Bitlo kripto para platformu sunar.
Video içinde de bahsediyorum aslında ama biraz hastayım. Videosuz kalmasın, kanalın işte ritmi bozulmasın, siz de e, gündemden e, bir haber kalmayın diye videoyu çekmeye çalışıyorum. Video içerisinde öksürükler, tıksırıklar falan biraz var. Hakkınızı helal edin. Onun haricinde bir de e, çok aslında bu aralar efkarlanıp piyasaya bakıp efkarlanıp e, Mehmet Şimşek'e bir şiir yazdım. Mehmet Şimşek'e bir mektup yazdım. E, şu anda aslında bu videoda okumak isterdim ama sesim çok kötü. İyileşeyim. Ya önümüzdeki video veya bir sonraki video onu okumayı planlıyorum. Sizden de iki bin beğeni bekliyorum. iki bin beğeni atın. Ben de o şiiri sizlere okuyayım. Bayağı kıta kıta şiir yazdım. Hadi videoya gönderiyorum size, Allah'a emanet. Evet saygıdeğer takipçilerim, hoş geldiniz. Cuma günü hafta sonu video çekerim diye çekmedim. Hafta sonunda biraz hastalandım. Hatta şu an hala hastayım. O yüzden video içerisinde öksürme, tıksırma falan olursa hakkınızı helal edin. Fazla uzatmadan gireceğim. Dediğim gibi biraz hasta olduğum için de bugün şirket gelişmelerini eklemedim. Yarın diğer şirket gelişmeleriyle beraber bakarız. <laughs> P M I verisi geldi, hemen başladık. İstanbul Sanayi Odası'nın P M I verisi geldi ve sektörlerin durumu hala zorda. Özellikle tekstil gibi sektörlerin durumu leş. Zaten her ay bunu konuşuyoruz. Her ay başında bunlardan bahsediyoruz. İTO verisine baktığımız zaman İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyon verisine baktığımız zaman aylıkta iki virgül seksen üç, yıllıkta yüzde kırk altı virgül elli yedi olarak gelmiş. İTO verisi, evet, TÜİK verisi her zaman daha düşük, en düşük geliyor. İTO verisi TÜİK verisiyle pek arasında bir fark yok ama yani TÜİK verisi de iki yirmi falan gelir diye tahmin ediyorum ben. iki yirmi, iki, iki ile iki yirmi arasında gelir diye tahmin ediyorum. Zaten Investing üzerinden baktığımızda da yarın açıklanacak veriyle ilgili beklentiyi yüzde iki olarak ve yıllıklandırılmış da yüzde otuz altı virgül on olarak bir beklenti olduğunu görüyoruz enflasyon tarafında. Bunun haricinde SAMEX Bileşik Endeksi de aynı şekilde kırk altı nokta iki ile e, bu tarafta özellikle ekonomik durgunluğun sürdüğünü teyit etti. A B D ile Çin arasındaki ticaret gerilimi alevlendi. Bunlar yine takıştılar bir miktar. Özellikle Cenevre'de varılan doksan günlük tarifeleri askıya alma anlaşmasının ihlal edildiği yönünde Washington'ın suçlamaları var ve Pekin bunları kesinlikle reddetti. Yani bu tarafta öyle güllük gülistanlık hemen biten bir şey yok. Onu söyleyelim. Fed Guvernörü Christopher Waller dedi ki Trump'ın ithalat tarifeleri kalıcı bir etki yaratmaz, anlık bir etki yaratır. Yıl sonuna kadar faiz indirimleri gelebilir dedi ama bu sadece bir kişinin fikri. Yani Fed'deki bir kişinin fikri. Euro bölgesinde sanayide toparlanma devam ediyor. P M I aylık bazda artarak kırk dokuz virgül dörde geldi ve otuz küsür ay sonra en yüksek zirveyi görmüş oldu. Şimdi bu hafta özellikle bu akşam Fed Başkanı Powell'ın konuşmaları var. Önemli olabilir. Onun haricinde yarın bizde saat onda enflasyon verisi geliyor. Çok önemli. Faiz indirim için en önemli işaretlerden bir tanesi. Onun haricinde de Amerika'da A D P tarım dışı istihdamdı, şuydu buydu, işsizlik haklarına yararlanma başvuruları gibi klasik veriler var ve Avrupa Perşembe günü faiz oranı Avrupa bölgesinde, Euro bölgesinde e, faiz oranı açıklanacak ve muhtemelen yine bir yirmi beş baz puanlık indirim olacak. Adamlar ne kadar tatlı tatlı indirim yapıyorlar ve nasıl da sanayilerine yansıyor bu indirim, gördüğünüz gibi kademe kademe yapıyorlar. Bizde de Perşembe günü saat on iki otuzdan sonra Kurban Bayramı var.
iki yıllık tahvil faizlerimize baktığımız zaman kısa vadeli kırk üç nokta seksenlere kadar geri çekildi. İmamoğlu davasından sonra kırk sekizlere kadar çıkmıştı. Bu bir öncü veridir, öncü göstergedir. Neden öncü göstergedir? Eğer siz tahvillerin e, değerinin artacağını düşünüyorsanız, yani örnek veriyorum tahvil faizlerin düşeceğini düşünüyorsanız, faizlerin düşmesi demek tahvil faizlerinin fiyatının yukarı gitmesi demektir. Çünkü tahvil faizleriyle e, fiyatları ters orantılıdır, iskontolu olarak satılır. Yani örnek veriyorum, İmamoğlu davası zamanında tahvil faizleri satıldı. Satıldığı için fiyatı düştü. Fiyatı düştüğü için faiz arttı. Şimdi faiz tarafı düşüyor çünkü tahvil tarafına da yabancı tekrardan alım yapıyor. Hisse senedi gibi düşünün biraz da ama ters korele edeceksiniz burada kafayı. Yani fiyat düşerse faiz artar. Fiyat yükselirse faiz düşer. Buna göre bakmakta fayda var. Yani bu tarafta tahviller tarafında alım yapılıyor ki tahvil faizlerinde bu tarafta düşüş oluyor. E, tahvil faizlerindeki düşüş olmasının sebebi de ne dedik biraz önce? Fiyatın yükselmesi, aradaki marjın kapanması, iskonto marjının. Bu şekilde düşünebiliriz. Yani bir öncü gösterge, fazla uzatmaya gerek yok. Yani burada kırk üç seksenleri görüyoruz. Bizim şu anda referans faizimiz yüzde kırk dokuz civarlarında. Zaten evet hakikaten de şu an hak edilen yer yüzde kırk dokuz değil. Çok fazla yüksek bir reel faiz var. Hele Mayıs ayı enflasyonuna bakacak olursak Mayıs ayı enflasyonuyla beraber yüzde otuz altı küsürlere inersek reel verdiğimiz faiz yüzde on üç civarına geliyor. Böyle bir faiz yok yani. Isı haritasına, ısı haritasına baktığımız zaman özellikle Borsa İstanbul tarafında utanç tablosu var. Nedir bu utanç tablosu? İmamoğlu davasından hemen sonra gelinen nokta. Yani şöyle biraz daha yakınlaşacak olursak sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz dokuz bin seviyesinden İmamoğlu davasından sonra tepki almıştı. Daha sonra o bölgeye yaklaşınca bir daha tepki aldı ve şimdi yine o bölgeye yaklaştı. Evet, yine piyasada ufak bir tepki var ama nasıl bir tepki var? Bazı büyük <coughs> ana, <coughs> ana tahtalar üzerinden. Yani yine piyasayı tutuyorlar. Bakın Bist otuz yeşil, Bist yüz ve Bist tüm kırmızı ve negatif bir şekilde kırmızı olduğunu görüyoruz. Yani bu şekilde piyasayı tutacaklar gibi görünüyor. Piyasa varlık yönetiminin e, ya da işte ne bileyim bazı devlet organlarının belki, hani biz bunu bilmiyoruz ama işte bu şekilde tahmin edebiliyoruz. Müdahaleleriyle ayakta kalıyorsa vay bizim halimize. Zaten ne hacim kalmış piyasada ne başka bir şey kalmış. Hacim desen yerlerde inanılmaz kötü seviyelerde. Ya şöyle günlük olarak baktığımız zaman altmış yetmiş milyar dolar, altmış yetmiş milyar T L civarlarında gezinip duruyoruz. Piyasanın canlı olduğu dönemlerde iki yüz elli milyar liralara varan hacimler oluyordu. Bitcoin tarafına gelelim. Bitcoin ve kripto paralarda işte neden ya diyorum beni Bitlo'dan takip edin ya da gelin katıla üye olun ve WhatsApp grubuna girin diye. Çünkü ben cuma günü öğleye gelmeden yarısını sattım. Cumartesi günü belli bir kısım daha satış yaptım ve şu anda portföyüm burada. Zaten bu portföyde bakın aksiyonlar bölümü var. Yalan söylüyorsam gelip buradan bakabilirsiniz ne yaptım ne yapmadım diye. Ne yapıp ne yapmadım hepsi burada yazıyor. Bak ne zaman saat kaçta neler alıp satmışım bunları görebiliyorsunuz ve portföyü görebiliyorsunuz. Şu an yüzde elli üç virgül kırk dokuzu altında. Neden altında olduğuna birazdan geleceğiz. yüzde yirmi beşi dolarda, yani U S D T Tether'de, e, stablecoin'de. E, bir kısmı yine Bitcoin falan, diğer taraflar aynı ama büyük kısmını e, portföyün nakite geçirmiş oldum. Çünkü neden? Bitcoin ve kripto paralarla inatlaşılmaz. Özellikle son dönemde asla inatlaşılmaz. <coughs> Eğer çok düşük bir maliyetiniz varsa ve oradan tutuyorsanız tutun, sıkıntı yok. E, kalabilir ama çok düşük bir maliyetiniz yoksa ve buralardan işlem yapıyorsanız bu şekilde kalması e, Aslında biraz riskli sizin için, yani varlıkta kalmanız riskli çünkü piyasanın ne yapacağı hiç belli olmuyor. Her an her şeyi yapabiliyor piyasa. Peki neden altına geçirdim ben sattığım kripto varlıklarımı şimdilik trend bozulmuşken? Altın tarafında da trend yukarı doğru gidiyor. Bakın şurası birinci bölge, burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge. Bakın temasları bir, iki, üç ve orasının net bir şekilde kırıldığını gördüğüm için öncelikle tarihi zirvesine doğru hareket edebilir ve yaklaşık olarak burada tam burası benim aldığım yer değil, biraz daha aşağıdan aldım ama yüzde üç buçuk dörtlük bir potansiyeli var. Hatta daha da yukarı gidebilir. Altın tarafı dünyadaki risklerin de artması bunda etkili olacaktır. Ukrayna-Rusya tarafı hala deli dumrul gibi birbirleriyle uğraşıyorlar. E onlar onlara saldırı yapıyor, onlar onlara karşılık veriyor falan, böyle hala orada bir savaş muhabbeti devam ediyor. O yüzden altın tarafında şu anda pozitifin. Borsa İstanbul tarafının dokuz binin altına pek salacağını düşünmüyorum ve Bitcoin kripto paralarda kısa vadeli çok pozitif değilim şu anda. A B D piyasaları yataya sardı. Burada kararsız bir bölge yön arayışına girmiş durumda. O yüzden o tarafta da çok net bir şey söylemek mümkün değil. Brent petrolde yine bu tarafta böyle bir yatay bölge yaptı. Ne yaptığı da belli değil açıkçası. Onun haricinde geri kalanına bakacağız. Bitlo tarafını da zaten biraz <coughs> bahsetmiş oldum sizlere. Burada düzenli birikim yapabilirsiniz. En öksürüklü sponsorluk tanıtımı. Burada biraz düzenli birikim yapabilirsiniz. İsterseniz ben kardeşim burada düşüyor yok trend oldu yok falan demek istemiyorsanız isterseniz düzenli birikim yapın. İsterseniz gelin benim portföyümü ve diğer e, portföyleri takip edin. Popüler portföyleri. İsterseniz dönüştürün varlıklarınızı. Yani isterseniz işte e, varlıklarınızı istediğiniz her varlığı ondan ona değiştirebilirsiniz. İster işte Bitcoin, Ethereum'u, Avax'a, Solana'yı takaslayabilirsiniz ve komisyon ödemezsiniz. Onun haricinde e, buradan işte altın, gümüş ve benzeri varlıkları da alıp satabiliyorsunuz. Biraz önce gösterdiğim üzere. Gerisi size kalmış. Üyelik yapmak istiyorsanız aşağıda açıklamalarda var ve videoda teşekkürler destekleri için. Aynı zamanda burada fonlar tarafında da çıkış olduğunu görüyoruz. Kripto paralar tarafında bunun da dikkatini çekmiş olayım sizlere. Peki fonlara bir bakalım. Para giriş çıkış konusunda ne olmuş? <coughs> Ondan sonra noktalayalım videoyu. Kusura bakmayın. Ya arkadaş bir soğuk bir sıcak, bir soğuk bir sıcak. Motora bindim hava sıcak diye. Biraz da böyle şey binmişim yani, çok üstüme bir şeyler almadan binmişim. Bir soğuk yedim yani mahvetti beni. Gelelim para giriş çıkışına olduğu noktalara. Para girişte de çıkışta da ya döviz avro fonlarına para giriş var ama yine çok büyük ekseriyetle para piyasası fonlarına para girişi var. Borsayı da her şeyi de Türkiye'deki tüm varlıkları, Türkiye'ye endeksli varlıkları. Şimdi altın değil mesela, altın e, ons altına endeksli, yani döviz varlığı, döviz endeksli bir varlık. Ama mesela Türkiye'de konut, Türkiye'de otomotiv, Türkiye'de borsa gibi varlıklara baktığınız zaman, hatta Türkiye'de T L gibi varlıklara baktığınız zaman faiz eziyor bunları. Şu anda Türkiye'de kral faiz ve krallığını korumaya devam ediyor. Hatta güçlenerek korumaya devam ediyor. Nelerden çıkış var? Yine serbest fonlar ama bunların içeriğine bakmak lazım tabii ki. Yine serbest para piyasası fonu ama neden çıkış olduğu meçhul. Serbest olduğu için. Onun haricinde yine hisse senedi fonları, sanki ne para kaldıysa onları da çıkartıyorlar hala.
İşte bazı hisse senedi fonlarından da para çıkışı olduğunu görüyoruz bu şekilde. Evet, fazla uzatmak istemediğim için, uzatamadığım için daha, <clears throat> daha doğrusu şirket gelişmelerine girmedim. Kusura bakmayın, bu şekilde video çekiyorum, karşınıza çıkıyorum ama e, hiç yoktan iyidir. Hani video çekmeden, kanalın randımanını vesaire performansını bozmadan bu şekilde. Ben Mehmet Şimşek'le ilgili çok güzel bir şiir yazdım. Normalde bugün okuyacaktım, okuyamadım. Ee, özür diliyorum. Eğer bu videoya iki bin beğeni atarsanız, iki bin beğeni gelirse yarınki videoda Mehmet Şimşek'le ilgili de güzel bir şiirim var. O şiiri okumayı düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanala abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın ve katıla katılmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.